Şu askılığı bari biz kullanalım abi.
Hı?
Odaya götürelim biz kullanalım.
E, yapalım aynısından gülüm.
Yapalım da her yani boş boş durmasın.
O şimdi satılacak o.
Ne zaman satılacak?
Yarın o çocuk onun resimlerini falan çeker.
Çeker de abi onu kargoya veremeyiz ki.
Ne?
Kargoya nasıl verelim onu?
Öyle gidecek kargoya da.
Üşüyordum, üşüyorum diyordum.
Abi sizlere tansiyon on yedi ile on sekizden gezerseniz yirmi üç bıçak darbesini Murat. Kalırsam biri göstereceğim. Çünkü kazığı atan Tuncay. Ne güzel oraya köşeye yerini yapmışsın sen. Hadi lan ilerleyin desene.
Değil mi?
Tabii canım sen Abidin Özşahin'sin.
Niye sonra onların yanına sığındı?
Yapamam zannetti herhalde.
Tek başıma.
Aha. Halbuki yapardı da.
Yapardı tabii be.
Yapardı yapar.
Değil mi? Orada takılıyordu o. Kendine kapkacak falan da almıştı. <laughs> Yani orada tek başına daha gizemli duruyordu abi. Değil mi? <laughs>
Yapardı yani. Sen Abidin Özşahin'sin. iki bin dörtte bir yarışma kazanmışsın. Dışarıda da artık işlerin yolunda mıydı değil miydi bilmiyorum şimdi. Ama nihayetinde
Tuncay'la Serkan'la ne işin var?
hah senin ne işin var? Edilen büdü. İşte burada ne oluyor biliyor musun? Hedef kardeşim sen biz.
Tabii.
Heh, fark etmez onların arkadan vurması. Burada arkadan vurdunuz beni. Tamam olsun ben unuttum ama bu adımı da kaldıralım buradan.
Ya burada ben olmasam yerler birbirini.
Tabii sen olmasan millet tabii tabii birbirini çiğ çiğ yer hem de. Çiğ çiğ.
Ama yıkamıyorlar ya. Bu sefer hep diyor ki güçlerimizi birleştirelim. Değil mi?
Ah. Notlaşma. Birleştirelim de abi. Yedi ay oldu. Tamam birleştirdik, yıkamadık. E o zaman ben e, dümeni ben devralayım o zaman.
Değil mi?
<laughs> Tabii dümeni ben devralayım. <laughs>
Çok iyi ya.
Dümeni ben devralayım. Yardımcı olur musunuz? İkinci kaptan, üçüncü kaptan.
Onlar da seve seve
Tabii onlar da seve seve.
ikinci adam olurum diyor mesela Harun.
Hah. Tabii. Allah'tan bu kurnaz uyandı da işi. Başına çorap örülmeden ayıktı mevzuyu.
Başına çorap örülmezdi ki abi. Bunu kafeden atarlar mıydı?
Hı?
Kafeden atarlar mıydı?
Kime?
Daha değişik olabilir de abi bu, bunlar ama barışı yok ya bunlar.
Bar Barış'ta Barış'ta bak şurada şurada. Şurada kardeşim kardeşim diye tekrar öyle sarıldılar şeyin oradan böyle.
Bunlar nasıl insanlar?
İyi de yani camı kırayım topla tekrar hadi. Kırılmış cam topla. Reis böyle bir şey yok.
Burada şöyle olmalı abi. Serkan burada kalıp ikisi birbirine ciddi anlamda düşmesi gerekiyor yani böyle bir olayda, değil mi? Öyle olması gerekiyor yani. O onun ayağını kaydırıyor çünkü.
Ama işte gene kim? Burada Semih Öztürk var.
Evet. Evet.
Abi. Burada gene Semih Öztürk var. Gene biz birlik olalım aman abi.
Değil mi? Ama aman.
Abi.
Aman değil mi?
Aman.
Zaten zaten ee, böyle de duramıyoruz. Biraz ayrılsak patlatır tokadı.
Ah.
Değil mi? Patlattık mı? Patlattık.
Atlattık.